Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle P C'ye Brawl Stars indireceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bugün facecam'im yok. Arkadaşlar çok kolay bir işlem olacak. Arkadaşlar lütfen abone ve like'larınızı yağdırın. Sizi seviyorum. Hadi o zaman indirme işlemine geçelim. Arkadaşlar ilk öncelikle Google'a giriş yapıyoruz. Geldik ve buraya GameLoop yazıyoruz. Açıklamada zaten link var. Linke tıklayabilirsiniz. Buraya geldikten sonra indir butonuna basıp dosyamızı indiriyoruz. Ondan sonrasını şimdi size göstereceğim. O yüzden hazırlıklı olun. Arkadaşlar orada bu bilgisayarda indirilen kısmına gelip bir dosyayı iki kere tıklayıp karşınıza evet ya da hayır gelecek. Ona evet deyin. Ondan sonra burada bir, bir şey gelecek. Onu başlat deyin. Ondan sonra burada kısa yola çıkıp başlayacaktır. Buradan yüklemeyi yapıp oynayabilirsiniz. Hadi o zaman şimdi bir, bir kere deneme yapıp Brawl Stars'a girelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Siz de unutmayın, abone olun, like atın, görüşürüz.